Evet arkadaşlar. Bugün de Honda Civic Hatchback Hybrid.
Evet arkadaşlar, Honda Civic Hatchback'in içindeyiz. Kıçını çek, arabanın kıçı çok
yirmi dokuz bin dolar. Bu da iki litre dört silindir. Spor modeli. Zaten klasik hatchback.
iyi, iyi duruyor.
And I'm again with,
Direksiyon yumuşak, güzel.
First look, he liked it.
O kaliteli, hoşuma gitti.
Bir de yirmi dokuz bin dolar.
Sürüşü, sürüşü yumuşak, bedava lan.
Evet.
Ha sen bir bir dakika baga, bagaj şey onu kapatayım bir dakika.
Geliyoruz.
and we turn right here.
Sağ diyor dayı.
It lets you know when you have to use the seat belts.
Yeah.
We can't forget that.
Yes. Brake hold diyor. Bagaj açık ya.
Aynen.
And we go right on this street as well, following the postal
Burada da sağ. Okay.
Sağda mı?
office. Yep.
Yeah.
There you go.
Is the hybrid one uh, more expensive than, how much is?
It's, it's more expensive, yes. It's like two or three grand more.
Ah, okay.
iki üç bin dolar var.
Yani hibridi otuz iki bin dolar falan, bu yirmi dokuz bin dolar. Yine pahalı değil yani.
Güzel. Sadece yol sesi çok alıyor arabaya, değil mi?
Evet, bir tık fazla ses alıyor.
Yuvarlanma sesini çok fazla alıyor ama şey genel olarak güzel.
Bildiğiniz normal konsol.
Güzel yani. Görüş açıları falan güzel. Aynalar maynalar iyi.
Aynen.
Güzel, hoşuma gitti. Direksiyonu sürüşü falan güzel, yumuşak.
Ses, sesi dene bir.
Ya ses mes yok. C V T zaten. Ha şey mi diyorsun? Bunu mu diyorsun?
Ha, biraz.
Tel maşa bir ses sistem var işte.
Part of the family. And by adopting, you're giving an animal a second chance
Ama sıradan
Normal yani.
and gaining a best friend.
Hmm, şeyi, vites şeyi hoşuma gitmedi.
Kapatsana. Ne?
Böyle gazdan çekince böyle bir silkeleme gibi bir şey yapıyor böyle sanki, anlamadım. C V T ya bu herhalde.
And we turn right. Yes, C V T continuous variable transmission, correct.
C V T'ymiş ya.
Hmm.
You said right.
Say, yes, right, right, yeah.
You said right. Okay.
Şurayı da değişik yapmışlar. Böyle bir...
Bal peteği gibi aynı.
Aynen. Şu ne acaba?
O şey işte klimanın şeyleri açıyorsun kapatıyorsun şöyle çeviriyorsun sağa sola.
Ha. Ha, burada klima varmış.
Altına gizlemişler ya.
Evet. Biraz böyle bir artistik yapmaya çalışmışlar.
Güzel, burada bir drive mode, drive mode yapmışlar. Normalde şu an sportta dümenden.
Yeah, you can change this.
Bunlar herhalde iki litre yüz elli beygir aynı.
Yeah, that's what you mean.
Aynen.
Is this two liters and one fifty horsepower?
Correct. Correct.
Oh, okay. Normal.
Bağırıyor gitmiyor işte benim Hyundai gibi.
Seninki de aynı aynı.
Ama benim Hyundai daha sessiz. Dikkat ettin mi? Bu acayip yol sesi alıyor.
Evet.
Akordu denemek lazım. Çok yol, inanılmaz bir yol sesi alıyor ya.
Evet, o bir tık daha iyi olabilir.
Onu hiç sevmedim. Çok fazla yuvarlanma sesi alıyor. Bu ne bileyim sakin böyle az yakar çok kaçmaz.
Evet.
Konforu güzel ama inanılmaz çok ses var, anlamadım yani. Şu an kulaklarım böyle çok rahatsız.
E, sadece yol sesi geliyor.
Yani inanılmaz yol sesi geliyor. Onu hiç sevmedim. Artık bir de Accord'u deneriz, oraya bakarız yani.
Hava da çok sıcak yani, terledim. Var ya.
Süspansiyonlar çok konforlu. İnanılmaz bir teker sesi geliyor, yuvarlanma sesi geliyor. Harici vites mites zaten C V T scooter gibi anasını satayım. Buradan mı dönüyorduk? Oradan dönüyorduk herhalde. Direksiyon da çok hisli değil yani. Keskin şeyi yok. Biraz geç demek.
And we turn right here
Okey.
Herhalde bunlar elektrikli direksiyon artık.
Buradan sağymış.
Yani en son biz ne çektiydik yeğenim?
G R.
Abi G R neydi öyle ya? Yemin ediyorum.
and right at the lights.
Okey.
Yes.
Sağ yine diye. Zaten geldiğimiz yol değil mi burası? Yani ses alması dışı fiyat performans olarak alınır bence.
Ya şey güzel. Ses alması dışı güzel araba da. Ya fiyatı miyatı zaten çok iyi arabanın da.
Evet, ucuz.
yirmi dokuz bin dolar abi.
İçi de rahat gayet yani.
Yani benim Honda iki bin yirmi model Hyundai'yi satıp buna geçmem ben. Yani o derece. Beni alıp götürmedi mesela, anladın mı? Onu verip de bunu almam bile yani.
Akordu bir bakmak lazım. O, o bir tık daha üst kalite duruyordu buna göre.
Evet. Bunun bir de iki yüz beygirlik versiyonu var. Hibrit işte o biraz daha.
S-, S I mi yoksa R mı?
Ama bu ses çok fazla abi. Ses beni çok rahatsız etti. Kulaklarım ağrıdı yani.
Type R mı S I mi?
C olması lazım. Type R'lar üç yüz on beş beygir de o manuel altı vites. Burada
Normal bir. Şurayı da göstersene bir dayı.
bir dalgası dalgası nereyi? Bura böyle, burada böyle işte.
Evet. Biraz bu tarafa kay yeğenim.
Tekrardan hoş geldin.
Lan şu şeyi takayım ben de kemere bu. Bir alışamadık şu kemer hikayesine, biliyor musun ya? Arkadaşlar Honda gittik, test ettik. Orada gitmişken Accord'u, Passport'u gördük. Aslında birkaç tane araba daha vardı da daha önceden biz gittik, video çekmedik değil mi hiç Honda'da?
Yok.
Hmm. Güzel arabalar da yani Honda Civic'e bindik. Konfor, gidiş yumuşak. Yani güç yok motorda. C V T şanzıman. Yani bağırıyor, gitmiyor.
yüz elli beygir.
Ya bu da yüz elli beygir. Bu ondan iyi gidiyor. Hyundai Elantra bu da iki litre yüz elli beygir bu araba. Düşük motor. Ama bu ona nazaran daha iyi gidiyor. Biraz daha böyle hantal geldi bana. Süspansiyonları yakın. Yani bunu verip onu almam ben yani. Ne gerek var?
Evet.
Bir de benim arabama gittiler. Bu arabaya dört bin dolar para verdiler. Diyor ki dört bin dolar sayarız diyor. <laughs> Oğlum ben bunu on bin dolara babamın oğluna satarım lan bu arabayı. Bunlar var ya az çakal değil ha.
Ha.
Yemin ediyorum ha. Gitmeye gitmiyor. Malzeme kalitesi falan
Güzel bence. İyi yani.
iyi yani. Ama işte abi inanılmaz bir ses var yani.
O fiyata iyi bence.
Çok kötü. yirmi dokuz bin dolar o arabayı alır mıyım? iki bin yirmi beş model onu alacağım ama böyle on on beş bin mille iki bin yirmi beş model T L X alırım lan o paraya. Bir de öyle bir gerçek var. otuz bin dolara o arabayı alacağını T L X alırsın abi.
Evet, T L X daha kaliteli.
iki bin yirmi üç model, iki bin yirmi iki model. iki üç yaşında on beş binde, yirmi binde, on yedi bin mile'da. Daha mantıklı yani. Sonuçta o arabanın sıfırı elli bin dolar. A, A, A-Spec vardı ya hani T L X'in A-Spec'i.
Evet.
Onun mesela iki bin yirmi iki yirmi üçleri falan otuz bine, otuz bir bine, yirmi dokuz bine, yirmi sekiz bine aşağı yukarı bu C V alacağın paraları alıyorsun.
Evet.
Hem de aralarda uçurum var ya, dağlar var yani. Alınır onun, onun sıfırını alacağına. Bu arabanın hakkını söyleyeyim ben sana. Bu araba yirmi bin dolar yani. Ne ara otuz bin dolar oldu anlamadım. Büyük ihtimal bu Trump'ın şeylerinden sonra değişti. Fiyatları bayağı bir arttı. Saçma sapan bir fiyat artışı olmuş yani. Pasaport kırk yedi bin lira. Araba güzel, arazi arabası.
Evet.
Şortunu mortunu atarız onun da. Accord kırk bin dolar. Full package dedi. Accord'da yani o otuz bin onu alacağına Accord alırsın kırk bine. on bin daha fazla verirsin. Bir de burada arkadaşlar böyle finance minus yaptığın zaman uzun atlıyorlar. Bildiğin uzun atlama yapıyorlar yani. A P R diye bir şey var böyle, yıllık faiz oranları. Normalde sen gittin bankaya paranı yatırdın, sana para tura bir şey vermiyor. Ama araç maraç aldığında bunlar ya arabacılar burada böyle bir, bir nevi tefeci gibi çalışıyor. Yıllık üç ile beş ile yedi ile on ile yirmi ile Her türlü dealerlar uzun attı ya.
Hele dealerlar.
Bunlar otuz otuz da araba veriyorlar anasını satayım. Ama sen buradan mesela sekiz dokuzla sana çakar. Yani Honda en az onla çakar. E sana bir de altı sene vade yapar yüzde altmış. Araba kaç para? otuz lira. yüzde altmışı ne yapar? on sekiz lira. kırk sekiz bin dolara sana bunu altı senede öde der. Amerika'da şimdi Türkiye'de böyle kafanız karışacak diyeceksin ki ya ne güzel. Yüzde yıllık yüzde altı da burada şey yok ki, burada hiçbir şeyin fiyatı artmıyor. Burada adam videolardan falan milletin görmüşsünüzdür. Adam on beş sene önce markete gidiyor. Diyelim bir tane mak- makarna alıyor. Şimdi de aynı para, o zaman da aynı para. Yani kırk elli sene geriye gidersen o zamana göre tabii şey var. Enflasyon olmuş ama son on on beş senedir burada enflasyon diye bir şey yok. Bunlar yani paralarını bu şekilde, servetlerini bu şekilde arttırıyorlar. otuz bin liralık arabayı beş sene vadeli veriyorlar elli bin liraya. E servetini elli bin lira yapmış oluyor. Parça parça alıyor. Dolarına dolar alıyor yine yani. Ve burada şey yok yani, ben gideyim erken kapatayım. Bilmem ne yok. Faizini ödüyorsun erken kapasan da yani. Öyle bir köy kasaba yok yani. Diyelim yirmi bin dolar kredi çektin. İşte bunu, bunu otuz beş bin dolar ödeyeceksin. Gidiyorsun kapamaya. Adam sana diyor ki otuz bin dolar. La kardeşim zaten ben yirmi bin çektim. Yani işte yedi sekiz tane de taksit ödedim. on tane de taksit, öyle bir şey yok. Bana ne kardeşim ödediysen diyor, otuz bin dolar daha ödeyeceksin diyor. <laughs> Çünkü adam yani sen erken kapatıyorsun, geç kapatıyorsun, umurunda değil yani. Türkiye'deki gibi değil sistem. Biraz farklı. Araba almak çok kolay. Kiralamak çok kolay. Genelde zaten burada çoğu şey kiralıyor. Lease diyorlar ona. Daha düşük down payment ödüyorsun peşine. Daha düşük taksit ödüyorsun. Ama aracın sahibi olmuyorsun. İşin finalinde satın alma opsiyonu sunuyorlar sana. Sana diyor ki üç lira para ver. üç yüz üç yüz öde. üç yıl bin ama yılda on bin mil, on beş bin mil, onların da fiyatları değişiyor. Onu geçme. İş şeye geldiği zaman, e, iş finale geldiği zaman arabayı geri getir bana teslim et. He, almak istiyorsan da finalde bu parayı ödersin bana diyor. Kafadan her şeyini anlaşabiliyorsun. Satın alma opsiyonunu. Zan bildiğim kadarıyla sadece sigortasını coverage diyorlar. Full coverage insurance. Onu yapıyorsun. Sigorta, migorta, kasko poliçesi gibi. Onları ödüyorsun. Onun haricinde herhalde teker sana ait. Bakımlar bunlara ait. Bakım zaten burada çok büyük para değil. elli altmış dolar bir şey. Zaten çok büyük bakım bilmiyorlar.
Yani yakıtını koyuyorsun, sigortanı yapıyorsun, lastikleri sen değiştiriyorsun, bakımları buraya getiriyorsun, bakımları bunlar yapıyor. Hatta arabayı, araba, araba yıkama da işin içinde bedava. Yıkama, bakım. Öyle bir
Araba arabayı da şeyle veriyorlar. Full yakıt dolu.
full depoyla veriyorlar.
<laughs>
Öyle o kafalarına. Halbuki depolan kaç para? otuz dolar, kırk dolar.
Zaten araba hibrit bir de.
Yani lan elli dolar, kırk dolara doldursun oğlum depoyu, ne olacak depo? Yani işte orada bir göz boyama gibi bir şey. Durumu taksitleri ödeyemezsen de gene internette videoları var. Bir tane siyahi bir arkadaş var, böyle gelip arabayı takıp kapının önünden çekiyor götürüyor. <laughs> O işler de var. Böyle. Ya burada arabaya cash almak her zaman iyi. İkinci el almak iyi. Bir de bu arabalar mesela geri dönüş diyorlar. Geri geri gelen arabalar. Mesela lease'den dönüyor arabalar. Adamlar arabayı satın alıyor. İş kullanıyor bir sene, bir buçuk sene kilometreyi geçiyor. Hani bir taahhüt ettiği mileage var orada. Hani sen yılda sekiz bin mile diyorsun veya on bin, on iki bin, on beş bin, hepsinde down payment da değişiyor. Aylık ödemeleri de değişiyor bunların. Mesela erken ulaştın, bilmem ne yaptın. Bakıma buraya getirdiğin için arabaları ki e, o zaman altından alabiliyorlar. Sen diyor yüksek mile yaptın. Mile başına bana yirmi beş sent ceza kestim sana falan diyor. Arabayı senden geri alıyor. Ondan sonra o araçlar mesela tekrardan ikinci el olarak arabayı satıyorlar. Takasta trade diyorlar. Trade'de aldıkları şeyleri zaten inanılmaz ucuz. Baksana benim on bin liralık arabama dört bin lira verdi. Connecticut'ta Ford yazdı bana, on bin dolar verdi benim arabama. Ama Ford alınır mı işte? Ford. Ah canım benim be.
Yani Ford.
Ah.
Bir, bir Mazda.
Ya işte arabadır baba ya. Arabanın bir man yani alıyorsun, senin ihtiyacını karşılıyor. Bak yemin ediyorum o araba otuz bin lira diyor. O bindiğimiz Honda Civic. Araba güzel tamam, sıfır kokusu üzerinde çiçek gibi araba da. Vallahi diyorum sana bak, bu benim yüz yirmi bin mile'de bu Hyundai. iki bin yirmi model. Ulan hiçbir farkı yok ya. Süspansiyon desen aynı. Konfor desen aynı. Gidiş bunun biraz daha iyi. Bir de işin şey tarafı, bir teker yuvarlanma sesi alıyor araba içine. Kulaklarında böyle uğultu çok rahatsız etti beni yani.
Bayağı ses oluyor yani.
Sevemedim. Accord tabii çok çok daha iyi. Ama ilk defa hani bir arabayı sürüp beğenip beğenmeme meselesi değil. Değmez dedim yani. Lan gerek yok yani. Hiç mantığı yok yani.
Yani parasında turasında falan değilim. Ki kaldı ki bu araba e, iki ay önce yirmi bir bin yirmi iki bin dolardı. Ne ara otuz bin dolar yaptınız o arabayı? Ulan Trump yüzde yirmi beş zam yaptı. Kaldı ki bu araba yüzde yirmi beş Japonya'dan geliyor parçaları. yüzde elli bu şeyde, yüzde yirmi beşte Kanada'da, yok Meksika, Kanada, yok pardon Amerika'da yüzde elli, yirmi beş Kanada, yirmi beş Japonya'dan geliyor.
Ha, Kanada'da falan. Amerika.
Ya bu arabayı siz yirmi iki yirmi üç bine satıyordunuz. Ne ara siz bu arabayı yirmi dokuz bin otuz bin yaptınız pardon da. Yani burada da abi fırsatçılık falan var. Ama bir de şöyle bir şey diyorlar. Tam biz burada uzun senelerdir burada değiliz, bilmiyoruz. Böyle pazarlık yapıp bu arabayı fiyatını da düşürtebiliyorlar. Buradakiler böyle acayip acayip işler var. Bizim bir arkadaş var mesela. O kendinden araba aldı. <clears throat> on bin down payment istiyorlardı. bin üç yüz aylık taksit istiyorlardı. yetmiş seksen bin dolarlık bir araç aldı. Lease yaptı, kiraladı. Yıllık on beş bin mileage. Abi adam down payment ödemedi. O on bin doları ödemedi. O bin üç yüz doları da bin dolara düşürdü. Resmen pazarlık yapıyorlar. Yani İngilizce bilmek karşındakini ikna etmek. Yani adam bin dolar veriyor. Şimdi yetmiş bin dolarlık Mercedes'e biniyor. bin dolar bin dolar ödüyor. otuz altı ay. Mileage'ını da yapacak herhalde on beş bin ya da on iki bin, tam bilmiyorum. Bir otuz altı bin mile kadar kullanacak. otuz altı bin dolar da para ödeyecek. Bir şirketi var. Onda büyük ihtimal vergiden düşecek. beş kuruş para ödemeyecek yani. Tax'ten düşecek. Geçecek gidecek. Ya bedavaya araba ihtiyacını karşılayacak. Ama işte mil sınırı var. Gerçi burada evinden işine, işinden evine gidiyorsan zaten şeyinde çok bir önemi yok anasını satayım yani.
Çok bir önemi yok.
Ben sabit bir işte çalışıyor olsam, işim arabayla olmasa yani lease yaparım herhalde, ben de gidip enayi gibi satın almam. Çünkü T L X mesela baktık biz elli iki bin dolar arabayı satın alıyorsun. Bir de faiz ödüyorsun. Bak nereden baksan yedi sekiz faiz ödeyeceksin ona yıllık. beş sene ödeyeceksin yüzde otuz beş. altmış beş yetmiş bin dolara falan gelecek. Tax'i var, zartı var, zurtu var, yetmiş bin dolar, hadi yetmiş beş bin dolar. Sen onu ödeyip bitirene kadar ulan iki bin yirmi iki mi? Bak üç yıl sonra adam otuz bin dolara satıyor. Nereden baksan yüzde altmış kayıp var yani. Öbür türlü zaten ödeyeceğim binmek için bir ihtiyaç. En mantıklı lease anasını satayım işe gidip geliyorsan. Vereceksin dört yüz beş yüz ayda. Lease yapacaksın.
Aynen.
Sıkıldın mı lan arabadan götüreceksin. iki sene iki sene alacaksın. Vereceksin gideceksin başka bir tane yenisini alacaksın. Nasıl olsa işten ev, evden işe gidiyorsun abi. Çok mileage yapmıyorsun ki. Yaparsan da bedelini ödersin kardeş. yirmi beş sent değil mi? Mile başına.
Evet. Mile başına yirmi beş.
yirmi beş sent değil para. <laughs> Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Kanala abone olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.